Merhaba arkadaşlar, 24. dersimizi gerçekleştireceğiz bu derste. Şimdi geçen derste ne yaptık? Formlar arası veri taşıma işlemlerini gerçekleştirdik. Şimdi bu FRM OGR düzenle formu için bir tane tasarım gerçekleştirelim diyorum ben. Şimdi bu tasarım text box'lardan oluşsun ve tıpkı şeydeki gibi olsun. Hani şu FRM öğrenci listesi var ya, nerede öğrenci kayıt? FRM öğrenci kayıttaki gibi olsun. Aslında kayıtları buraya da getirebilirdik normal şartlarda ama bunun da ayrı bir form olmasını istedim. Kopyalıyorum bunları. Kopyaladım. Bakalım aynı şekilde kullanabilecek miyim? Kopyaladım. Şu label kalsın. Bunu kullanacağız çünkü. İhtiyacımız olacak buna. Burayı biraz daha aşağı alalım. Yapıştırdım. Yapıştırdım. Şu an sorunsuz bir şekilde geldim. Şimdi peki şu öğrenci bölüm listesini, öğrenci listesi nerede? Şurada. Şu bölümleri kapatalım. ÖGR liste ana formda kapatalım. Şimdi bakalım kaç tane alan var? Öğrenci ID 1, öğrenci ad 2, öğrenci soyad 3, öğrenci TC 4, telefon 5, doğum tarihi 6, bölüm 7, mail 8, oda numarası 9, veli ad soyad 10, telefon 11, veli adres 12. Toplamda 12 tane alan var. Peki burada da 12 mi? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir tane alan eksik kaldı. Burada eksik kalan alan da bizim ID'miz. ID'yi de zaten label 1'e yazıyoruz. O zaman şöyle yapalım. ID'yi de en üstte alalım. O da label'a değil de text box'a yazsın. Şöyle şurayı bir tık daha aşağı indireceğim. Ondan sonra şöyle bir tane label, hatta bir tane text box kopyalıyorum sadece. Şöyle yapıştırdım şuraya. Şimdi bunun ismi ne olsun? TXT ID olsun. TXT OGR ID olsun. OGR ID. Ondan sonra bu label'ı da yine bunlarla aynı font kullanalım. Burada ne kullanmışız? Georgia 11.25. Burayı da öyle yapalım. Georgia kullanalım. Georgia 11.25. 11.25 ve kalın değil. Kalın değil. Tamam. Ondan sonra bunu da hemen yaz. İsmini değiştirelim yazıp şuradan ismi öğrenci ID olsun. İki nokta üst üste. Şimdi öğrenci ID label'ımı da şöyle biraz aşağı aldım. Bu formumun arka plan rengini de artık değiştirebilirim sanırım. Çünkü üstünde az çok değişiklik yapmaya başlayacağız. Şimdi buranın arka plan rengine yine şu kullandığım yeşil rengi kullanacağım. Bu değil, bu değil. Hangi renk? Bir açık. Bir açığı da değildi. Hangi renkti? Şöyle bir bakayım şuradan. Nerede mesela? OGR kayıtta ne varmış? Şurada şu renk. Bu renk öğrenci kayıtta neymiş bu renk? Şu rengi kopyalayayım. 128, 255, 128. Buraya da o rengi kullanacağım. 125, 258, 128, 128, 255, 128. Enter dedim. Bu renk geldi. Ondan sonra şimdi bunun ismi BTN kaydet olmayacak. Bu kez ne olacak? BTN güncelle olacak. BTN güncelle olacak. Bunun ismini de, formun ismi öğrenci düzenle olsun. Öğrenci Düzenle. Yalnız bu şu anda kayıt ekranıyla aynı. Aslında bunun formda ben iki tane renk kullanmak istiyordum. Biri mavi, biri de yeşil. Şimdi bir tane mavi renk kullanacağım. Bazı formları mavi yapacağım, bazıları yeşil. Başka bir renk kullanmayacağım. Yani 3 renk olmayacak form. Toplamda iki farklı renkten oluşmuş olacak. Bunun da şöyle back color kısmına geliyorum. Şöyle teal gibi bir renk kullanacağım. Çok koyu mu oldu? Bunun biraz daha açığı mesela light sea green. Light sea green olur. Şu renk ve bir de light sea green. Bütün formu bu iki renkten oluşturacağım. Şimdi text box'larım sarı olarak kalsın. Bunun ismi ne oldu? BTN güncelle oldu. Şuradan ismini de değiştirelim. İsmi text kısmında güncelle olarak değişsin. Kendi ismi FRM OGR düzenleydi. Şimdi bunun formuna geliyorum. Burada label 1'e yazdırmayacak. Neye yazdıracak? TXT OGR ID'nin text'ine yazdıracak. Bu da tamam. Ondan sonra kaydet. Pardon, burası değil. Nerede? Heh, öğrenci düzenleme. Şurada. Şöyle sağına alalım. Ondan sonra öğrenci düzenledi. Bunlar tamamlandı. Şu an zaten bunlarda herhangi bir şey yok. Komut yok. Şey olarak komut. Hani arka planlarında mesela hazır bir sihirbazla falan çalışan bir araç mevcut değil. O yüzden mesela çalıştırdığım zaman arkadaşlar, örneğin Hasan Demir'e çift tıklıyorum. Şöyle ne yaptı? Hasan Demir'i buraya açtı veya Baran Yüce'ye çift tıklıyorum. Bir nolu öğrenci diye Baran Yüce'yi buraya açtı. Şimdi buraya Baran Yüce'nin diğer bilgilerini de taşıyabiliriz aslında. Ve taşımak bizim için de iyi olur. Hani yeniden buradan taşıma gereği duymayız. Onu da gelecek derse bırakalım. Tasarımla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Siz de tasarımı kendinize göre ayarlayın. Ondan sonra gelecek derste kalan verileri de buraya taşıyıp bir sonraki dersimizi gerçekleştirelim.